Ünlü yumuşak şeyler.
Tarafta Bertan adaydı. Amacımız bizden çıkacak diğer iki adayı da SMS'i en kuvvetli olan iki kişinin adını yazıp en kuvvetli SMS alan 3 kişiyi karşı tarafın karşısına çıkarmak.
Kenarda otursan
Güzel başlamıştık haftayı galibiyetle alırız diye düşündük ama iki sakata rağmen yine iyi mücadele ettik yani.
İki de psikolojisi.
Bir de iki de psikoloji verdi.
Adem Ayçuk.
Aslında benim iki kişi arasındaydı düşüncem. Yunus Emre ve Mert arasında gidip geliyordum. Sonrasında bir strateji yapmak istediler karşı takımdan birini göndermek adına. Mert sürekli benim ismimi yazın diye bir söylemde bulundu. O da benim işimi kolaylaştırdı aslında. Bir an önce mental olarak da hani düşüklükten çıkıp toparlanmamız lazım. Çünkü sayıya ve performansa ihtiyacımız var.
Tamamen bizim takımı korumak adına bir stratejiydi ama ben pek böyle şeylere sıcak bakmıyorum kendi açımdan. Şimdi SMS'le Mert abi birinci çıksa 3 kişi daha söylememiz gerekecek. Ben zayıf halkanın yazılmasının taraftarıyım ve daha önce beni yazdıklarında da hiçbir şekilde zoruma gitmedi. Performans yapmaya başladığımda da yazdıklarında zoruma gitmedi. Buradan sayı alan bir isim giderse asıl o zaman seriye bağlatabiliriz karşı tarafı. Bu sakıncalı bir durum benim için.